Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kadayıf tatlısı yapacağız. İlk başta şerbetimizle başlıyoruz arkadaşlar. 2,5 su bardağı su, 2,5 su bardağı şeker ve yarım limon kullanacağız arkadaşlar. Eriyene kadar kaynatıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Yaklaşık bir 10 dakika bu şekilde kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra 10 dakika yeterli arkadaşlar. Arkadaşlar, burada kadayıflarımızı şimdi yağlamış olduğumuz tepsimize koyacağız arkadaşlar. Şerbetimiz erirken. Arkadaşlar, şimdi malzemelerimizde yarım kilo kadayıfımız, 300 gram ceviz, fındık, fıstık karışımımız, 1 yemek kaşığı irmiğimiz, 1,5 yemek kaşığı da mısır unumuz var arkadaşlar. Arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi yağladığımız tepsimizin üzerine bu şekilde diziyoruz. Arkadaşlar, bu tatlımızda harmanlama yapmıyoruz. Kopmaması gerekiyor arkadaşlar. Kopmaması için harmanlama yapmadan diziyoruz bu şekilde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi bu şekilde dizdik. Birazını ayırdık. Şimdi arasına malzemelerimizi döküyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Mısır unumuzu ekledik. Şimdi irmiğimizi ekliyoruz arkadaşlar. Cevizlerimizi döküyoruz arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bakın şuradan mısır unumuzla irmiğimizi üstlerine koymak için ayırdık. Geri kalanların tamamını döktük. Şimdi tekrar üzerine bir katman daha yerleştiriyoruz arkadaşlar bu şekilde kopmadan yine.
Arkadaşlar her yerine gelecek şekilde tamamını bakın bu şekilde. Şimdi bıraktığımız, üzerine koymak için bıraktığımız malzemelerimizi üzerine döküyoruz. İrmiğimizi ekledik. Şimdi mısır unumuzu ekliyoruz. Mısır unumuz. Arkadaşlar diğer tepsimizde onun üzerine iyice bastırıyoruz bakın bu şekilde. Arkadaşlar şimdi iyice bastırdık. Biz 125 gram paket yağ ve yarım çay bardağı da sıvı yağ ile erittik bu şekilde. Şimdi her yerine gelecek şekilde tatlımızın üzerine seriyoruz. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar 200 derecelik fırında nar gibi kızarana kadar, önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Şerbetimiz oldu arkadaşlar. Soğumaya bırakıyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi biz tatlımızı fırından çıkarttık, soğumaya bırakıyoruz.